Ay nasıl bir giriş ya? Ben önce böyle mi giriyordum yoksa selamünaleyküm herkese yeniden merhaba mı? Aynen. Laps diye gireceğim. Selamünaleyküm herkese merhaba. Şimdi konuya laps diye gireceğim. Ben kitap okuyorum ama istediğim kadar kitap okuyamıyorum. Sebebi malum. Ama buna şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Bu durumu belki çözebilirim diye. Dedim ki herkes aylık okuyacağım kitaplar videosu çekiyor ya. Yani ayın başında önce ne okuyacaklarını belirliyorlar ve ona göre yani bir plan program nispeten dahilinde kitap okuyorlar. Ben de dedim ki ben de bu ay için kendime kitap belirleyeyim ve bu kitapları bu ay içerisinde bitirmeye çalışayım. Böylelikle hem kitap okumam sürdürülmüş olur hem de ne okudum ne okumadım şeyine girmem. Çünkü çok fazla yarım bırakıyorum ve geri dönesim gelmediği için de yenisine başlıyorum ama bu defa yenisi de yarım kalıyor. Derken derken yarım kalan kitaplar yığınına döndü ev. Ya abarttım, o kadar da yığın değil ama bayağı oldu yani. O yüzden bu ay ilk defa bu kanalda önümüzdeki ay okuyacaklarım videosu çekilecek. Ama ben tabii ki de mevcut şartlardan dolayı, işte küçük bir bebeğimin olmasından dolayı, işte vakit bulamamaktan dolayı, bir de çok fazla ne derler maymun iştahlı olduğumdan dolayı belki başka kitaplara gözüm kayar, elim gider diye sadece 4 kitap, 4+1 kitap belirledim. O birin ne olduğunu söyleyeceğim birazdan. Bunu da şu şekilde belirledim. Bir ayda 4 hafta var. Her haftaya bir kitap düşsün. Eğer bu kitapları hakkından gelirsem işte ya da maymun iştahlı olup da başkalarına kayarsam yine de hani listem belli, kaldığım yerden devam ederim diye. Şimdi size o kitapları göstereceğim. Bunlardan ilki değil, iki tane kitap göstereceğim. İşte o artı bir var ya. Ben 4'ü gösterip artı 1'i mi göstereyim yoksa önce artı 1'i mi göstereyim? 4'ü göstereyim sonra artı 1'i göstereyim. Bunlardan ilki Türkiye İş Bankası'ndan biz bayağı bir klasiklerden almıştık. Onlardan Ahmet Mithat Efendi'nin Dürdane Hanım kitabı. Ahmet Mithat Efendi'nin kalemini zaten çok seviyorum. Kitaplarını çok seviyorum. Anlattığı dönemi çok seviyorum. Dönemi anlatış tarzını çok seviyorum.
Bir de mekanı çok seviyorum.
Evet, mekanları da çok seviyorum. O yüzden de Ahmet Mithat Efendi'yi bir tane koymak istedim. Yani birazcık kendimi garantiye aldım diyebiliriz. Çünkü hani hem akıcı hem keyifli hem de yarım bıraksam bile geri dönmesi, yani diyelim ki okumam yarıda kaldı, tekrar elime alması, tekrar geri dönmesi daha kolay bir yazar nispeten. Zaten kurgu kitapları. O yüzden ilki Ahmet Mithat Efendi, Dürdane Hanım. İkincisi, şimdi bu birazcık da benim ilgimle alakalı olan bir şey. Dedim ya, maymun iştah. Muhtemelen benim bu tarz kitaplara elim çok fazla gittiğim için her ne kadar bu kanalda bunları anlatmasam, çekmesem de, çünkü ilgileneni var, ilgilenmeyeni var. Genellikle bu tarz konulara benim ilgim çok fazla oluyor. O yüzden Farabi'den Mutluluğun Kazanılması kitabı. Bunu seçmemin sebebi birincisi gerçekten merak ediyor oluşum. Çünkü Farabi mutluluğun çok daha farklı bir perspektif, yani şu an günümüzdeki o sekülerizm etkisindeki perspektif dışında bir perspektiften ele aldığı için ve hem de kitap gerçekten çok ince olduğu için. Ama biliyorum ki bu tarz kitaplar inceliğine nispeten okunması zor olan kitaplar. Yine de daha henüz tecrübe etmediğim için tecrübe ettikten sonra zor ya da kolaylığına karar vereceğim. O yüzden ön yargılı olmayacağım ama böyle bir şeyin de beni beklediğinden de haberdar, yani bekleyebiliyor ihtimalinden de haberdarım. Onu söylemek istiyorum. Farabi Mutluluğun Kazanılması dedim. Şimdi geldim üçüncü kitabıma. Üçüncü kitabım epey zamandır kendisinin kitaplarını okumadığım. Çünkü okuduğum zaman aslında okumaktan çok fazla keyif aldım. Ama okuduğum zaman da bir o kadar böyle ne derler ruhsal sancılar içerisinde bocaladığım biri. Kendisi de İmam Gazali. İki Şehveti Dizginleme kitabı. Bunu aslında ben birazcık okudum. Yani yalan söylemiş olmayayım. İlk aldığım zaman, ama bu eski yani yeni değil. İlk aldığım zaman birazcık okudum. Tabii ki de bitirmedim ama yani böyle bir kurcaladım. Okudum dediğim o aralardan okudum. Aralardan okunacak bir kitap değil. Başlayıp bitirilecek bir kitap. Onu anladım. Velhasıl İmam Gazali okumak istiyordum. Hangi kitabını okuyacağımı da tam olarak kestirememiştim. Bu o anda denk geldi açıkçası. Yani gözüme bu denk geldi ve bunu seçtim. Bir diğer seçmemin <laughs> sebebi de dediğim gibi vakit darlığından dolayı daha çok ince kitaplara yöneliyorum. Bu da zaten ince kitaplarından bir tanesi. Ve şimdi 4 taneyi anlattım mı?
Şunu anlattım.
4 nerede? Artı 1 yok o zaman.
Hayır, Rasim Özdenören işte 4. Artı 1 de Harika var. Şey, 4 Rasim Özderen.
Yok, bu ikisi de deneme. 4 artı 1. Ya bunu ya bunu okuyacağım dedim. 5. yok. 4 artı 1 nerede? 1 yok. 3 tane anlattım ben burada. 3 kitap var burada.
Tamam. Hayır işte bir tanesini okuyacaksın, artı bir de okursun okumazsın diye.
<laughs> Ben o manada düşünmedim ki.
<laughs> Ben o manada.
Ben öyle düşünmedim.
Ben o <laughs> öyle söylüyorsun sandım.
Hayır, asla öyle değil. Yanlış.
Neyi yanlış?
Yanlış yani, yanlış anlamışsın. Şimdi geldim dördüncü kitabıma. Dördüncü kitabım aslında Fournier'in, ben bir iki kitabını okumuştum, belki 3-4 kitabını. Ama bütün kitaplarını almıştım. Ve fakat araya başka kitaplar girince o kitapları okumadım, ara vermiş oldum. O yüzden onun biliyorsunuz anlatı tarzında yazıyor. Romanı da var gerçi ama onun bir kitabını eklemek istedim. Fournier'den Dul. Bu bir anlatı kitabı. Birazcık da okumalarımı çeşitlendirmek istediğim için de böyle yaptım yani doğrusunu söylemek gerekirse. Çünkü ne olmuş oldu? İşte bir roman var, bir felsefe var. Yani düşünce dizisi, felsefe. İşte bir Gazali var, bir anlatı var. Şimdi 4 artı 1'e geliyorum. Bu bir şöyle. Diyelim ki ben bu 4 kitaptan bir tanesini o anda okumak istemedim. O yüzden elimin gidebileceği, yani kendi listemde olan, elim gidecekse bunlardan birine gitsin dediğim bir kitap.
Ama bu kitapta hangisine karar veremediğim için, çünkü ikisinin de türü aynı, hangisine karar veremediğim için iki tane kitap seçtim. Bu iki kitap arasından da yine o zaman kendi aramda tartışıp <laughs> seçim yapacağım. İlki Rasim...
Yani kendine şey bıraktım, pay bıraktım. Evet.
Aynen. Daima seçenek sunun diyor <laughs> çocuklarınızı eğitmek için. Ben de işte kendi iç benliğimi eğitmek için, oy yine dokundum. Kendi iç benliğimi eğitmek için seçenek sunuyorum kendime. İlki Rasim Özdenören'in Köpekçe Düşünceler deneme kitabı. İkincisi Haruki Murakami'nin Koşmasaydım Yazamazdım kitabı. Şimdi şöyle, ikisinin de daha öncesinde sadece tek bir kitaplarını okudum ve ikisinin de romanını okudum. Kurgu eserlerini okudum. O yüzden ikisini de çok beğendim. Ama bir sonraki kitapları elimde bu olduğu için, denemeleri olduğu için denemeden devam edeceğim. Elimde eğer kurgu kitapları olmuş olsaydı onları, yani tercihim ondan yana olurdu ama bu şekilde gösterdiğim 4+1 kitap bunlardı. Şimdi neden böyle yaptığımı zaten söyledim. Bir daha söyleyeyim, bir şey olmaz. Çünkü beni okumaya cezbedecek türlerin içinde olmasını istiyorum. Ben sürekli kurgu, kurgu, kurgu okuyamıyorum. Sürekli felsefe, sosyoloji okuyamıyorum ya da işte psikoloji okuyamıyorum. Sürekli üst üste öykü kitabı okuyamıyorum. Ben de şey oluyor öyle yaptığım zaman, böyle bilgiler hallaç pamuğuna dönüyor yani. Hani okuduğum şeyler birbirine giriyor. Ben ya çapraz okuma yapıyorum. Çapraz okuma yaptığım zaman da muhakkak iki farklı türden okuyorum. Ya da peş peşe okuyacaksam ikisinin farklı türde olması gerekiyor ki bir önceki bir sonrakini, bir sonraki bir öncekini işgal etmiş olmasın diye beynimde. Kitaplar bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.